Bu akşam ağlamak istiyorum hıçkırıklarla. Ağlasam duyan olur mu ki bilmem. Mısralarıma döksem anlayan olur mu? Dokunan olur mu gözyaşlarıma? Çıkar mı silmek isteyen bir el? Ben şarkıların bu kadar içten olduğunu, kelimelerin bu kadar kifayetsiz kaldığını, şarkıların da bu kadar sen olduğunu, türkülerin bu kadar seni söylediğini, her şeyde sen var olduğunu yokluğunda anladım bir tanem, yokluğunda. Şimdi ben yıldızlarda seni görüyorum. Ayda gül yüzünün yansımasını buluyorum. Duvarlara resmini yüklüyorum hayallerimle. Yokluğunda eriyorum, tükeniyorum. Unutmak istiyorum ama unutamıyorum. Yüreğime zincir vuramıyorum. Ben bu akşam ağlamak istiyorum. Hıçkırıklara boğulmak istiyorum. Bak işte şimdi ben ağlıyorum. Ve bu akşam hıçkırıklara boğulmak istiyorum. Halil Aktaş, Sevgi Pınarı şiir kitabından dinlediğiniz için teşekkürler.